Tavşanlı köyümüzün ıspanaklama biz mancarlı diyoruz. Meşhur pidelerimiz. Dün akşamdan hazırladık. Mayalı hamurla yapılıyor.
Evet, genel başkana mı hediye?
Evet, Meral Başkanımıza hediye edeceğiz.
Evet, bir de başka ne var bunun yanı sıra?
Bunun yanı sıra kirazımız var.
Tavşanlı kirazı.
Tavşanlı kirazı. El işlemesi başörtümüz var.
Evet.
Bu kadar.
Mancarlı pidenin özelliği nedir? Nasıl yapılır?
Mancarlı pidemiz mayalı bir hamur oluyor. Ispanak işte malzemesinin içinde soğan var.
Biraz sesli konuş, sesli konuş.
Köy fırınında pişiyor. Özelliği bu bunun. Odun ateşinde. Pidemizin özelliği böyle.
Evet, kirazınızın özelliği ne?
Kirazımız da yıllardır köyümüzün ağaçlarında yetişen doğal organik kirazlarımız.
Evet, teşekkür ederim.
Başkanım.
Kartal seninle.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle bir resim çek ne olur.
Sağ olun. Çok memnun oldum.
Resim çek.
Çok memnun oldum.
5 senelik emeğim var onda benim.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ölüm tehditleri aldım.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Bir resim çekin.
Evet, buyurun.
Ebu Bekir bir çek. Lütfen. Canını severim. Başkanım hoş geldiniz.
Şurayı bir açalım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bir açalım şöyle.
Çok memnun oldum. Bakayım valla.
Kirazımız köyümüzün meşhur kirazı.
Oo, çok teşekkür ederim.
Doğal organik.
Bunu bak sana doğru veriyorum. <laughs>
Başkanım bir de size küçük bir hediyem çeyizimden çıkarttım. El işi.
Ay kızım zahmet ettim be.
Fotoğraf alabilir miyim?
Tabii geleyim aranıza.
Sizi çok seviyorum.
Aranıza girdim, çekin bakayım. Ha, o taraftan çekin. Çekin bakayım. Hoş geldin. At kızım. Ha. Başıma da atabilirsin. Tabii canım. Ha.
Dur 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 dur.
Ha.
Çok yakıştı.
Ha. Evet hadi bakayım. Gel bakayım gireyim aranıza.
Allah yolunuzu açık etsin.
Ya, çekin bizi. Çekin bizi. Çekin bizi.
Ben dedim kimler gelir?
Tamam. Çok teşekkür ederim. Şu böreklerden alın bakayım. Evet çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir saniye.
Ulan bu ne ya?
Son hazırladığımız raporumuz sizlere takdim ediyoruz.
Bu hafta tekrar söyleyeyim.
Gerçekten biz çok zor durumdayız. İşsiz arkadaşlarımız çok mağdur durumdalar. Hiçbir şekilde iş bulamıyorlar. İş yerine gidiyoruz, devlete gidiyoruz. Gençsiniz kaldık iki ara bir evde. Şu üniversitede okuyan çocuklarımız var, artık okutamaz hale geldik. İş bulamaz hale geldik. Yani gerçekten o kadar büyük bir mağduriyetimiz var ki biz bu toplumun bir kanayan yarası olduk artık. Sizlerden ricamız lütfen, evet, her seferinde dile getiriyorsunuz, her seferinde konuşuyorsunuz ama her seferinde konuşuyorsunuz.
Tamam, şöyle gelin, gelin buyurun. Ha. Sen gel benim yanıma. Hı.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Allah milletvekillerimizden, sizlerden, bizlere destek olan bütün milletvekillerinden, siyasi partilerden Allah razı olsun. Her zaman yanımızda durdunuz, her zaman bize destek oldunuz. Ama bizler ne kadar sesimizi gür çıkarabilirsek, ne kadar bu hükümete, zaten bu hükümetin bizlere vereceği hiçbir şey kalmadı. Artık bu hükümetten bizim zaten hiçbir beklentimiz yok. Bizlerle tamamen bir alay konusu olduk. Tamamen bizlerden dalga geçmeye başladılar. Tamamen bizleri sömürge şeyine, potansiyeline koydular. Bizlerin artık umutları sizlersiniz. Sizlersiniz. Biz sizlerden umut bekliyoruz. İnşallah bu sorunlarımızı dile getirerek sizlerden büyük bu sorunların çözülmesi için
Kendileri 3-5 maaş alıyor, 10 tane maaş alan var. Yani bu haksızlık yani. Devlet resmen soyuyorlar yani. Resmen soyuluyoruz başkanım yani.
Aynen öyle.
çok sağ olun başkanım. Bizleri
Basın gel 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 basın.
<laughs> Harika ya. Çok iyi, merhaba.
Mustafa
Harikasınız.
Nasılsınız, iyi misiniz?
tehlikeli.
Ben iyiyim. Sen nasılsın?
Gebze'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi rahmetli Alaettin Kurt Hizmet Derneği gazeteci olarak siz geçmişte birlikte uzun yıllar siyaset yaptınız.
Evet. Abimdi benim.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Yalnız bir ideali vardı Gebze'nin il olması ile ilgili. Bu süreçle ilgili ne söyleyeceksiniz?
<laughs> Önce iktidar olmamız lazım. <laughs> Söyleyebilmek için.
İktidar olduktan sonra Gebze'nin...
Önce iktidar edin. Ondan sonra talep edin. Tamam? <laughs> Hadi bakalım. Bak abimdi benim.
Evet.
Biliyorsunuz. Onu yakından bilirsiniz.
3,5 yıllık süreçte
Hiç saygıda kusur etmemişimdir. Gebze, Gebze, Gebze diyerek vefat etti. Yani depremde öldü biliyorsunuz. Ama Gebze, Gebze, Gebze diyerek o kalbi kalbi gitti onun. O derece Gebze'ydi. Tamam? Ha, yani.
çok teşekkür ederim.
Onun şimdiki mirasçısı da benim. Tamam, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Yok, şimdi ben ilk girdiğim dükkanda her yaptığımı yapacağım. Şimdi 20 Ocak 2020'den beri geziyorum. Esnaf esnaf geziyorum. Daha pandemi yoktu. Şimdi bu kapıdan içeri girdiğim zaman ilk dükkanda şunu söylüyorum. Bir, ben iktidarı yermiyorum. Kendi partimi övmüyorum. Propaganda yapmıyorum. Sadece ve sadece sizin durumunuzu konuşuyoruz.
Sizden öğrendiklerimizi grup konuşmama koyuyorum. Milletvekili arkadaşlarım onları kamuoyu gündemine getiriyorlar. Ben getiriyorum. Soru önergesi, araştırma önergesi, kanun teklifi veriliyor. Size dikkat çekmeye çalışıyoruz. O sebeple buradayım. Aynı sebeple de işler nasıl?
Şimdi öncelikle başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Onur ettiniz. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben izliyorum. Türkiye'yi karış karış geziyorsunuz. Halkın sorunlarıyla ilgileniyorsunuz. Her sektörde, her vatandaşın sorunlarını birebir yakinen ilgilenip gündeme taşıyorsunuz.
Evet. Bir siyasetçinin de görevinin o olduğunu düşünüyorum ben.
Bu tabii vatandaş için evet olması gereken şey de odur. Bütün siyasetçilerin yapması gereken de o.
Aynen öyle.
Geçmişe dönüp bakıldığı zaman her siyasi lider kendi eksikliklerini görüyor, geç kaldıklarını görüyor. Ama önemli olan o eksiklikleri görüp de bundan sonraki sürece o eksiklikleri tamamlayarak devam etmesi. Sizler bunu başardınız. Tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Biz esnaf olarak da yaklaşık 1,5 yıldan beri sürekli açıl kapan, açıl kapan, açıl kapan zor ve sıkıntılı bir süreç geçirdik. Bu bir gerçek. Yani her sektörde olduğu gibi biz de büyük oranda etkilendik. Şimdi ilk kez bu pazar açık olacağız. Ümit ediyorum işlerimiz iyi olur. Ülke bizim, bu vatan bizim, başka gidecek yerimiz yok.
Doğru. Aynen öyle.
Biz para kazanacağız ki vergi ödeyelim, istihdam yaratalım, personel çalıştıralım, ülkemiz kalkınsın.
Aynen öyle.
Eğer istihdamda bir eksiklik varsa, işlerimizde bir eksiklik varsa bu da tüm Türkiye'nin sorunudur. Herkes zarar eder. İşlerimiz iyi ise yine tüm ülke kazandığı gibi bizler de kazanacağız. Tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Kaç kişi çalışıyor burada?
10.
Daha evvel kaç çalışıyordu pandemiden evvel?
Şimdi pandemiden evvel 12 kişi çalışıyordu. İşte şimdi takviye yaptık.
Gene az. Yani az kişi gitmiş gene sizde.
Evet.
Hayır, sizde gene az gitmiş.
Koruduk biz.
İşte onun için söylüyorum.
Personelimizi korumaya çalıştık.
O şimdi esnafa niye? Mesela bana diyor ki niçin esnaf geziyorsun? Bu dükkanın içinde ben çalışan görüyorum.
Evet.
Asgari ücretli insanlar görüyorum. Müşterilerin içinde işsiz genç görüyorum. Çiftçi görüyorum. İlçe olduğu için. Dolayısıyla köylüyü görüyorum. Ben herkesi görüyorum bu esnaf dükkanlarının içinde. Dolayısıyla bir esnafın kapısına içeri girdiğinizde Türkiye'nin bütün gruplarından birer temsilci buluyorsunuz. Müşteri olarak geliyorlar, dost olarak geliyorlar. Dolayısıyla birincisi bu. Türkiye'yi öğreniyoruz biz sizinle. Bir bu. İki, en büyük istihdamı yaratan sizsiniz.
Şimdi işte sattığınız şeyleri, bunları sanayici üretiyor. Onun işçisi bu işten para kazanıyor. Siz satmasanız ne olur? Elde kalır.
Zincir bozulur.
Ha.
Yani en az 10 elden 10 işlemden geçiyor.
Onun için <laughs> işte onun için buradayız. Onun için gerçekten sizin derdinizle ilgilenmek durumundayız. Bir şey daha oldu. Çoğunluğunuzla çok eski tanışıyoruz biz. Yani benim siyaset yapma biçimimi birçoğunuz bilirsiniz. Özelliği şu. Ya arkadaş, biz bu dükkanlara geçmişte de girerdik. ANAP DP çekişmesi vardı. Güzel bir şeydi. Hizmet sen hatırlamazsın bile de onlar bilir.
Evet, ben
Hizmet üzerinden, proje üzerinden bizi rekabet ettirir, yarıştırırdınız. Siyasetçinin de yakasını tutardınız. Dolayısıyla seçmen kazanırdı. Şimdi çok manevi değerler üzerinden bir şucu bucu kavgası var. Hiç konuşulmuyor gerçekler. Sizin gerçeğiniz Türkiye'nin gerçeği. Dolayısıyla da seçmen olarak unutulduk. Yani siyasetçi kimliğini bir kenara koyup bir de seçmeniz aynı zamanda o unutuldu.
evet.
Çok kolay oy almak şimdi. Ama biz o ANAP DYP rekabeti sırasında kolay değildi sizin oyunuzu almak. Yani o yarışma işlemi.
Karşılıklı istişare var.
Ha, tabii şimdi dolayısıyla şunu biz becerebilirsek Türkiye'deki siyaset rayına oturacak. Yani ben de dahil herkes sizin oyunuzu almak için çaba gösterecek. Müşteri veli nimet ya sizde.
Evet.
Seçmen veli nimet olmaktan çıktı. Seçmeni veli nimet yapabilirsek biz bunu el ele verip beni de bükün ama herkesi bükün. O zaman gelip bu çocuğun derdi konuşulacak. Gelip bu beyefendinin derdi konuşulacak.
Evet.
Ona dair çözümler sunacağız biz size ki siz de beğendiğinize oy vereceksiniz. Bunu eğer biz bizim nesil bu çocuklara bizim borcumuz başarabilirsek o zaman işte siyaset makulün yanında, sizin yanınızda bir rekabet ortamı üzerinden yürür. Çok gerildi Türkiye. Doğru bulmuyorum ben bunu. Onun için de
Şu anki gençlerin birçoğu zaten yurt dışına gitmek için elinden gelen her şeyi yapıyorlar.
kaç yaşındasın?
Ben 33.
33 yaşındasın.
Evet. Aha. Benim geçti artık zaten de evliyim, çocuğum da var.
Evli misin? Oo, Allah bağışlasın.
Aha.
Gelin çalışıyor mu?
Yok. Şu an çocuğa bakıyor. 2 yaşında ellerinizden öper. Kızım var.
Burada çalışıyor musun? İşletmecisi misin?
Birisi oğluyum.
Öyle mi?
Aha, evet.
Benzemiyorsunuz.
Yok, biz hiçbirimiz birbirimize benzemiyoruz.
Anasına mı benziyor?
Biraz.
<laughs> Harika.
Zaten hala daha şüpheler var.
Abisi bana çok benziyor da.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi. Çok iyi. Şimdi ama mesela senin arkadaşların, daha küçüklerin yurt dışına gitmek istiyor.
Evet.
Öyle mi?
Kesinlikle. 20'li yaşlar özellikle. Çünkü hiç kimse bir gelecek göremiyor artık. Geleceğe dair hiçbir plan yapamıyor. Üniversite mezunlarını görüyoruz. Birçoğu şu an mühendislikler zaten artık şeye düştü. Hani tamamen vasıfsız tarzı bir şeylere düştü. Hiç kimse iş bulamıyor. Tabii hiç kimse bir yerde yer edinemiyor yani şu zamanda.
Şey soracağım. Bugün kaç müşteri geldi?
Bugün şu ana kadar ya 4 tane falan geldi. Yok.
Satın alan.
2.
2 kişi.
Evet.
Buranın kirası gitmez ya.
<laughs> Ama şu sıralar fena değiliz ama.
O zaman kenardan yiyorsunuz. Hadi inşallah.
Yani
Aha.
Ay, ben iyi bir şey duydum. Adın ne senin?
Boray.
Boray.
Evet.
Boray, ben iyi bir şey duyduğum zaman böyle ikinci bir kötü şey duymayayım da kaçarak çıkıyorum.
Yok bizim şu sıralar açıldı işlerimiz.
O kadar mutlu oluyorum yani, onu bilesin. Çok iyi çünkü yani 12'den zor zahmet tutmuşsunuz elinizde.
Güzel yani.
Yarın geldiğimde 15 kişi burada çalışıyorsa işleri iyi olduğu takdirde o 3 kişi olma 3 kişi işte sokaktaki işsiz gencin veya işsiz kişinin sizde istihdam edilmesi anlamına geliyor.
Tabii. Daha da fazla kişi alırız. Aha.
O harika bir şey.
Tabii.
şimdi başkanım biz elde tutarken şunu düşündük. Bizim arkadaşlarımız aynı zamanda ev geçindiriyor. İhtiyaç sahibi insanlar. İşimiz iyi olduğu için tutmadık.
Biliyorum.
İmkanlarımızı zorladık.
İşte kenardan yiyor insanlar, sizin gibilerden kenardan.
Sonuçta onun da bir aile sorumluluğu var, çocukları var. Yarın işten çıkardığın zaman sadece o tek başına değil, onun bir ailesi var. Bunu düşünerekten biz mümkün derecede çıkarmamaya özen gösterdik.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Kendimizi zorladık ama personelimizi zorlamadık.
Tahmin ederim. Allah razı olsun. Hayırlı bol kazanç.
Sizden de efendim. Çok memnun oldum. Başarılar diliyorum. Yolunuz
Evet.
Gümüşhane'de helal oldu. Buradaki ellerimizi elimizden almak istiyorlar. 35 senedir burada oturuyoruz. Hayvancılık kalkacak diyorlar bize. Kalkmadığı takside bir ay içinde size dedi 3500 lira ceza vereceğiz dediler. Bizim burada kolumuzu bacağımızı kesiyorlar. Siz burada işgalcisiniz diyorlar bize. Dedim işgalci kelimesini belediye başkanı ne manadadır? Nedir ya? Ne demek işgalci?
İşgalci diyor. Ha.
İşgalci kime denir? Kimlere denir işgalci? İsraillere, Suriyelilere, yerlerini şey yapıyorlar, alıyorlar, ellerinden işgalci bu devlete.
Evet.
İsrail derler, Ermenistan'a çevirip derler. İsrail, işgalciler.
Hayvancılık mı yapıyorsunuz?
Biz hayvancılık yapıyoruz. Bizim şu anda kolumuzu bacağımızı kestiler.
Hayvancılık burada yapamaz mısın? Yapamazsınız mı deniyor?
Evet. Biz de geçimimiz 350
Evet.
Büyükşehir yasasından dolayı galiba.
hane, 350 hane orada geçimimizi süt satarak
Anladım.
Merkez bir mahalle var burada.
fakir insanlar alırsa.
Merkeze yakın Kirazpınar mevkiinde.
Evet. Evet.
Orada daha çok dediği gibi Gümüşhane yöresinden hemşehrilerimizin olduğu bir bölge orası genel başkanım.
Evet.
Orada belediyenin Maliye hazinesi üzerinde işgalci, daha sonra bunlar belediyeye de devredildi.
Hı hı.
Ondan dolayı şimdi ben tanırım kendisini de burada, çarşıdan da tanırım.
Evet.
Bidonlarla süt satar.
Evet.
Yani burada gelir ve geçimini o şekilde sağlar.
Evet. Şimdi peki yani hayvanlarınızı alın gidin mi diyorlar?
Tabii orada ilerisi TOKİ bölgesi zaten. İleride TOKİ'lerin yapıldığı alan.
Anladım.
Oralarda TOKİ olarak TOKİ'ye geçen noktalar orası da genel başkanım.
Evet.
Onun için bunların tahliyesiyle uğraşıyorlar. Orada bir mahalle var. O noktada o şekilde yani.
Bütün bilgiler var mı sende?
Var efendim ben.
Tamam, onu biz şey yapalım.
Başkanım.
O bilgileri alalım.
Tamam efendim.
Lütfü Bey nerede?
Buradayım efendim.
Ha.
Evet.
Ben de sen de.
Memnuniyet emredersiniz.
Yani gerekirse meclis gündemine de getirmek kaydıyla.
Orası TOKİ'de genişleme alanında kalıyor zaten orası.
Tamam, yani işte bir TOKİ'zade de burada.
<laughs>
Dolayısıyla durum aynı. Hayvan düşmanı bunlar ya.
Ya bir ay içinde ben hayvanımı kime satayım?
Hayvan düşmanı.
Yok fiyatına mı satayım?
Bak aynı sorundasınız.
Bir ay bana mühlet veriyor ya bir ay. Ben kimin ne yapayım, nereye işgal ettim?
Aynı sorundasın. Bak aynı. Dert aynı.
Kimin yerini işgal ettim ben ya? Ben devletin yerinde oturuyorum 35 senedir.
Ay ben başka bir şey dedim. Hayvan düşmanı.
Yani ben ne?
Aynen aynen.
Al başka bir yerde göster bana, oraya yolla beni. Buraya yasaktı tamam, bura değerli.
Sütü Venezuela'dan alacaklar zannediyorum.
Abi affedersin, ipler kesmesi öyle olur. Çok değerli olur. Gerçekten en değerli, kıymetli yeri orada olduğu için bizi buradan önce kolumuzu kesmek istiyorlar.
Tam otobanın kenarında. Arkası TOKİ genişleme alanı komple. Orayı komple kaldıracaklar o malum.
Şimdi o bütün o bilgileri alalım.
Tamam.
Memnuniyet.
Ben.
Hem Lütfü Bey rahmetli ortak abimizi sordular.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gördüm. Ben de dedim ki onun siyasi mirasçısı benim, haberin olsun. <laughs> Estağfurullah.
Emrinizdeyim.
Elbette sen yani ne kadar çok çalıştığını anlattın.
Değerli hoş geldiniz. Sizin için bir şiir okuyacağım.
Buyurun.
Ama değerli başkanım, memleketimiz Gebze'ye hoş geldiniz. Mutluluk verdiniz.
Teşekkür ederim.
Türk kızıyım belerim. Vatan uğruna, millet uğruna korkmadan canımı atar, düşmanı saçımla boğar, kılıcımla bir vuruşta bin düşmanı belerim. İşte kıllı kılıç elimde, düşman dayanmaz önümde. Vatanın o feci gününde bir vuruşta bin düşmanı belerim. Erlerimiz gitsin cepheye, ben de gelirsem vururum kahveye. Söz vermişim büyük ataya, bir vuruşta bin düşmanı belerim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Oy harika işletmecisi kim?
Hoş geldiniz.
Bunlar buraya geçsin. Sen misin oğlum?
Nasılsınız?
<laughs> Abi hoş geldin.
Hoş geldin Meral ablacığım.
Nasılsın?
Vallahi şu an çok heyecanlıyım.
İşler nasıl?
Çok sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Ben iyiyim. Burada işler nasıl? Sen dükkanda.
İşler nasıl? Yani işlerimiz normal ama tabii ki de hepimiz etkilendik.
Pandemiden nasıl etkilendin? Biliyorum onu. Yani evet.
Ülkenin hali belli. Aynen bir genç olarak ben de esnaf olarak, genç esnaf olarak.
Burayı kaç senedir senin?
Bizim normalde 23 yıllık dükkanımız.
Ha, babandan sana geçti.
Aynen anneden geçme.
Anneden.
Aynen ama yeniledik, bir şeyler yaptık işte.
Çok şık olmuş, onun için söylüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Herkesin çok selamı var. Bugün herkes duyan şey oldu.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Annem, teyzemler çok sağ olun.
Çok teşekkür.
Sizi gerçekten çok seviyorum.
Evli misin?
Bekarım.
Evi geçindiriyorum burası.
Sizin için valla evimizi geçindiriyor ama işte biliyorsunuz vergilerde oydu buydu. Her gün bir ödememiz var yani.
Evet. Kaç kardeşsiniz?
Sıkıntı büyük. İki kardeşiz.
İkiniz de burada mı çalışıyor?
Yok, kız kardeşim ayrı bir yerde çalışıyor insan kaynaklarında. Ben kendim esnafım.
Anladım. Sen burayı şey yapacaksın. Anladım.
Aynen, annem emekli. Ben bir fotoğraf çekilebilir miyiz sizinle?
Oy, hayırlı bol kazanç. Tabii gel şuraya. Kaç müşteri geldi bugün? İki müşteriyle akşama kaç gelir? Akşama kaç gelir? Abi eğilir. Merhaba.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Var ya.
Nasılsınız?
Gel, şimdi benden gezenlere ben iyiyim de şey diyorum, alışveriş yapın dükkan, gezdiğimiz dükkanlardan.
İyi olur.
Kontrol edeceğiz. Eğer yapmayan olursa söyleyeceğiniz bana.
İhtiyacımız var. Evet.
Öncelikle ben 20 Ocak 2020'den beri esnaf geziyorum ilçelerde. Türkiye'nin her tarafında. Kapıdan içeri girdiğim zaman iktidarı yermiyorum. Kendi partimizi övmüyorum. Propaganda yapmıyorum. Sadece sizi konuşuyoruz. Üzerine bir de küt diye pandemi geldi. Sizden öğrendiklerimizi biz kamuoyuna bildiriyoruz. Çözüm önerilerini çalışıyor arkadaşlarımız. Onları bildiriyoruz. Siyasi rekabeti hizmet üzerinden sizlerin oyunu herkesin alabilmesi için gayret göstermesini sağlamaya yönelik bir sistem üzerinde çalışıyorum ben. O nedenle buradayım. Gerçekten işler nasıl dediğim zaman samimiyetle bir sorudur bu.
Hoş geldiniz.
İşler nasıl? Şimdi pandemiden etkilenildi ama şimdi açılınıyor.
Hı hı. Evet.
Ondan bir değişiklik var mı? Şeye yönelik, sizlerin iş hayatına yönelik.
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Hoş bulduk.
İşler tabii kapanma sürecinde çok kötüydü ve esnaf giderek daha kötüye gidiyor.
Biliyorum. O zaman da gezdim ben çünkü de.
Hani iyiye giden bir şey yok. Bu da kapanışlarla birlikte bazı etkenlerin, bu özellikle esnafı vuran büyük firmalar, işte internet olsun vesaire.
Evet. Bir de bu zincir, mesela sizin sistemde o kadar değil ama zincir marketlerden çok şikayet ediyor esnaf.
Bunlar evet.
Felaket, feci.
Hı hı.
Yani ucuza aldıklarını, yani beyaz eşyacılar dahil şikayet ediyor.
Evet, evet, evet.
İnternet alışverişine aynı.
Yani internet alışverişleri esnafı vurdu.
Sizinkiler de ondan gidiyor.
Evet, bizi de vurdu. Her yeri vurdu.
Evet.
Tabii biz de ayak uydurup onlara, biz de e-ticaret sitemizi kurduk şimdi. Mecbur. Çok esnafın bir şeyi kalmadı yani.
Kaç kişi çalışıyor burada?
Şu anda 5 kişi var.
5 kişi.
Hı hı.
Siz işletmecisiniz.
İşletmecisi.
Kredi borcunuz var mı? Miktarını sormuyorum.
Şu Şu an yok.
Hiç çok şükür.
Vardı, kapattık. Hepsini temizledik.
Bana esnaf şunu söylüyor. Alım gücü çok düştü diyor. Bunların her birini yerine satıyoruz, yerine koyduğumuz zaman pahalı geliyor diyor, zamlı geliyor diyor.
Evet. Aynen öyle.
Müşterinin de alım gücü düştüğü için dolayısıyla şey düşük diyor, yani volüm düşük diyor, satma oranı düşük. Çoğusu şeyden kenara biriktirdiğinden yemiş bu süre içerisinde.
Doğrudur.
Sizde de aynı mı?
Şimdi tabii şimdi bir malı atıyorum bir fiyata alıyoruz.
Evet.
Getirip az kâr marjıyla rekabet olduğu için satmak zorundayız.
Evet.
Yerine alırken aynı şeyleri, fiyatları alamıyoruz tabii ki.
Evet.
Çoğu zaman da zarar ediyoruz yani alırken satarken çok büyük bir kar elde edemiyoruz. Hani.
Az geri çıkın arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Aa, harika.
Bir çiçekçiden.
Çok teşekkür ederim. Ama şimdi bak şöyle yapalım.
Evet.
Ben bu bir yani karşılığı değil. Ben kafama sürüp bir para vereceğim, onu çerçevelettirin.
Ama biz kabul edemeyiz öyle.
Bak öyle değil ki, başka bir şey. Karşılık değil.
Ha.
Ver, para vereceğiz. Böyle süreceğiz. Bu para değil. Ha, bak şimdi böyle yapacağız.
Evet.
Şey çerçevelet.
Açtı. Peki. Peki.
Evet, işler nasıl arkadaş?
Bereket versin. Yani biliyorsunuz pandemiden dolayı 2 senedir zorluk çekiyoruz.
Evet.
Ama yani mücadele ediyoruz, mücadele veriyoruz. Yani tabii ki çok zor.
Kaç kişi çalışıyor burada?
Burada 4 kişi çalışıyor. Ekstra 3 kişi daha. Bahçıvanlarımız var. Toplam 7 kişi.
İşletmeci siz misiniz?
Benim, evet.
Şimdi ona maaşlarını ödüyorsunuz.
Evet.
Buran kira mı bura?
Evet, kira.
Ev geçiniyormuş şimdi.
Benim annem babam var. Emekli değil buradan. Biz Bulgaristan göçmeniyiz.
Ha.
Tabii ben onlara bakmak zorundayım.
Geçiniyor mu ev?
Yani geçiniyor mu derken.
Hemşerimsin sen benim. Biliyorsun değil mi? Şimdi millet ne geziyorum? Olsun. Paket, paket, paket. Ay harika. Yok oturamam oğlum.
Görüşmek üzere. Genel Başkanımız Gebze ziyareti <clears throat> gördüğünüz üzere bir izdiham şeklinde gerçekleşti. Emeğin, alın terinin başkenti Gebze'de Genel Başkanımıza vatandaşlarımız, esnafımız sıkıntılarını, dertlerini ilettiler. Birebir de kendisi tüm de sıkıntısı olan, problemi olan vatandaşların not aldı, danışmanlarına da bilgisini aldı. Bize de o talimatları verdi. Bizim amacımız burada herhangi bir siyasi propaganda değil, vatandaşın, milletin, esnafın Herkesin derdini dinlemek, dertlerine çare aramak, dertlerinin dermanı olmak adına sesi olmak için bu ezber bozan bir siyaset yapıyor genel başkanımız. Biz de bu yolda <clears throat> bugün Kocaeli'de 3 ilçede olacak. Gördüğünüz gibi izdiham şeklinde bir ilgi var genel başkanımıza. Teveccüh günden güne de artarak devam ediyor. Bu Allah'ın izniyle memleket millet sevdasıyla yollara düştü. Biz de onun önderliğinde peşinde sonuna kadar devam edeceğiz. Bugün de şimdi Körfez ve Kocaeli'de ben müsaadenizi istiyorum. Genel başkanımı yalnız bırakmayacağım Gebze Teşkilatı olarak.
Teşekkürler başkanım. Kolay gelsin.
Çok
Vallahi öncelikle Gebze'ye hoş geldin Sayın Genel Başkan. Tabii pandemiden yeni kurtulmuş bir toplum, tekrar yasaklar yeni kurtuldu. Esnafı ve toplumu ziyaret etmiş olması son bir haftada Sayın Genel Başkanımızın, Kemal Kılıçdaroğlu'nun, işte Deva Partisi'nin ve İYİ Parti Genel Başkanlarının Gebze'yi ziyaret etmiş olmalarını ben anlamlı buluyorum. Umarım bu ittifak böyle devam eder.
Evet. Meral Akşener'e olan katılımı nasıl buluyorsunuz?
Yani tabii normal, bir de sabah erken saatleri insanlar tabii gün içinde çalışıyor. Bugün ilk defa yasakların tamamen kaldırıldığı bir gün olduğundan dolayı çok da yoğun olmamakla birlikte katılımı iyi buluyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Sağ olun.